Hiç doğal bir karizman olmasını istedin mi? Bazı insanlar vardır. Konuşmadan bile bir oda onların etrafında şekillenir. Sen de mutlaka böyle insanla karşılaşmışsındır. Ortama girerler. Ama yüksek sesle konuşmazlar. Herkesi etkilemek için de çabalamazlar. Kendilerini kanıtlamaya, sevdirmeye, kabul ettirmeye ihtiyaç duymazlar. Ama onların varlığı sanki görünmez bir güç alanı yaratır. Bir anda ortam yavaşlar, konuşmaların tonu değişir ve farkında olmadan herkes göz ucuyla onlara bakmaya başlar. İşte bu tesadüf değildir. Bu tarihin en güçlü zihinlerinin kullandığı bir tekniktir. Sessiz gücün sanatı. Marcus Aurelius'un şu sözü bu sanatın temelidir. Kendini açıklamak zorunda hissettiğin an, kontrolü kaybettiğin andır. Düşünsene, bir şey anlatmaya çalıştığında, kendini savunduğunda, sürekli birilerine durumu izah etmeye çalıştığında, aslında ne oluyor? Kendini onların yargısına teslim etmiş oluyorsun. Ve insanlar bunu hissettiği anda sana değer biçmeye başlıyorlar. Çoğu insan hayatı boyunca yanlış insanların onayını kovalayarak yaşıyor. Durmadan açıklama yapıyor. Ben öyle demek istemedim. Aslında böyle değil. Beni yanlış anladın. Niye bana böyle davrandın ve ne kadar çok çabalarlarsa o kadar değersiz hissediyorlar. Ama bazı insanlar var. Hiçbir şey açıklamazlar. Sessizdirler, sakinler, tepkisizdirler. Ve tam da bu yüzden daha güçlü, daha karizmatik, daha etkileyici görünürler. Bugün işte bu zihinsel duruşun kapılarını açacağız. Stoacıların binlerce yıllık öğretisini modern psikolojiyle ve günlük hayatın gerçekleriyle birleştirerek sana hiçbir şeyi umursamıyormuş gibi görünmenin gerçekte ne olduğunu anlatacağım. Bu davranış neden işe yarıyor? Karşı tarafta nasıl bir psikolojik etki bırakıyor? Ve bu duruşu hayatına entegre ettiğinde insanların sana olan davranışları nasıl anında değişiyor? Hepsini tek tek konuşacağız. Ama en önemlisi şu, bu video bir cool görünme hilesi değil. Bu video içsel hakimiyetin, yani insanın kendi zihnini yöneterek dünyayı yönetebilmesinin anlatısıdır. Videoya geçmeden videoyu beğenmeyi ve sessiz gücü öğrenmesini istediğin bir arkadaşınla paylaşmayı unutma. Hazırsan başlıyoruz. Çünkü bu yolculukta öğreneceklerin düşünce yapını tamamen değiştirecek. Umursamamak, duygusuz olmak değil.
Bilinçli bir enerji yönetimidir. Stoacılıkta umursamamak kelimesi çoğu insan tarafından yanlış anlaşılır. Stoacılar duygusuz değildi, hatta aksine, tarihin en çok düşünen, en çok hisseden, en keskin farkındalığa sahip insanlarıydı. Ama onların kritik bir özelliği vardı. Umursadıklarını göstermek zorunda hissetmezlerdi. Bu çok ince ama çok güçlü bir çizgi. Epiktetos'un şu sözü bu farkı mükemmel anlatır. Seni rahatsız eden şey olay değil, ona verdiğin anlamdır. Düşün. Biri sana saygısızlık yaptığında seni üzen şey o kişinin cümlesi değil. Seni acıtan şey, o cümlenin sende uyandırdığı anlam, yorum, korku veya öfke. Yani dışarıdaki olay değil, içerideki yorum seni rahatsız eder. Stoacılar tam bu noktada tüm insanlardan ayrılır. Stoacılar yaşamdaki her şeyi iki kategoriye ayırır. Kontrol edebileceğimiz şeyler ve kontrol edemeyeceğimiz şeyler. Kontrol edebileceğimiz şeyler, düşüncelerimiz, tepkilerimiz, davranışlarımız, kararlarımız, duruşumuz, bu alanlar tamamen bizim kontrolümüzdedir. Bu alanlarda güçlüyüz, bu alanlarda egemeniz. Kontrol edemeyeceğimiz şeyler ise başkasının düşüncesi, başkasının yorumu, başkasının sevgisi, ilgisi, beğenisi, bana nasıl davranacağı, ne söyleyecekleri, benden ne beklediği. Bütün bunlar bizim kontrolümüzde değildir. Bizim topraklarımızın dışında kalır. Bir stoacı bu ikinci kategoriye enerji harcamaz. Ne savaşır, ne tartışır, ne açıklama yapar, ne kanıtlamaya çalışır. İşte tam burada devreye giren şey, başkalarının umursamaz diye adlandırdığı stoacı duruştur. Gerçek stoacı umursamazlığın tanımı kısaca şudur. Enerjimi kontrol edemediğim şeylere harcamıyorum. Bu cümleyi hayatına yerleştirdiğinde, inan bana, etrafındaki herkes değişmeye başlayacak. Basit üç temel gerçeği fark etmeni istiyorum. Tepki vermezsen seni yönetemezler. Açıklama yapmazsan seni test edemezler. Gerekçelere tutunmazsan seni manipüle edemezler. Ve bu farkındalığa sahip biri gereksiz tartışmaya girmez. Kimseye kendini anlatmaz. Küçük şeyleri kişisel algılamaz. İnsanların duygusal oyunlarına çekilmez. Sessizliği bir zırh gibi kullanır. Enerjisini yalnızca kendi kontrolündeki alanlara yönlendirir. Dışarıdan bakıldığında bu kişi umursamıyor gibi görünür. Ama içeride olan şey bambaşkadır. Bu, ustaca yönetilmiş odak ve enerji ekonomisidir. Bu kişi sakin görünür. Ama aslında tepkisiz değil. Bilinçli olarak seçilmiş tepkisizlik halindedir. Bu kişi susar.
Ama sessizliği bir zayıflık değil, stratejik bir güçtür. Bu kişi açıklama yapmaz, çünkü bilir ki kimseye kendini kanıtlamak zorunda değildir. Ve tam da bu yüzden stoacı duruşu benimseyen her insan, toplumda gizemli, karizmatik, dokunulmaz bir imaj yaratır. Bu bir tesadüf değildir. Bu, zihnin kendi enerjisini korumasının sonucudur. Stoacıların sessizliği neden bu kadar etkili? Bir insan hiç konuşmadan, tartışmadan, açıklama yapmadan nasıl olur da daha güçlü görünür? Modern psikoloji bu soruya çok net bir cevap veriyor. Çünkü sessizlik, insan zihninde üç dev mekanizmayı tetikler. Bir, belirsizlik çekicidir. İnsan zihni boşluk sevmez. Cevap alamadığında, sessiz kaldığında, karşı taraftan netlik gelmediğinde, beynimiz otomatik olarak boşlukları doldurmaya başlar. Bu bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Sen sessiz kaldığında, tepki vermediğinde veya sadece birkaç kelimeyle konuştuğunda, karşı tarafın beyni şu sorularla uğraşır. Neden cevap vermedi? Bir sorun mu var? Acaba umursamıyor mu? Bana küstü mü? Yoksa kendine çok mu güveniyor? Bu soruların her biri bilişsel yük oluşturur. Ve insan zihni yük altında kaldığında karşısındaki kişiyi otomatik olarak daha önemli, daha güçlü ve daha etkileyici olarak algılar. Bu yüzden sessiz kalabilen insanların karizması çoğu zaman açıklanamaz görünür. Ama aslında çok rahat açıklanabilir. İnsan zihni boşluğu doldurur ama o boşluğu senin lehine doldurur. Hollywood'da yıllardır kullanılan bir prensip vardır. Gizem her zaman gücü büyütür. Stoacı sessizlik tam olarak budur. İki, reaktif olmak zayıflıktır. Birinin seni tetiklemek istediği anları düşün. Bir tartışma çıkarmaya çalıştığında, bir laf soktuğunda, sessiz kalmanı istemediği halde seni konuşturmamaya çalıştığında, bu anların hepsinde aslında gizli bir test vardır. Karşı taraf şunu merak eder. Bakalım onu ne kadar hızlı öfkelendirebiliyorum. Ve eğer hemen tepki verirsen, bağırırsan, açıklama yaparsan, kendini savunursan, farkında bile olmadan kontrolü ona bırakmış olursun. Ama tam tersini düşün. Biri seni kışkırttı ve sen, gözünü kırpmadan, sakin bir yüz ifadesiyle, hiçbir şey söylemeden sadece durdun. İşte o anda karşı tarafın zihni şunu kabul eder. Onu kontrol edemiyorum. Bu, insan ilişkilerinin en büyük güç dengesidir. Bu farkındalık seni bir anda psikolojik olarak üst pozisyona taşır.
Reaktif insanlar zayıf görünür. Tepkisiz insanlar güçlü görünür. Stoacılar bunu çok iyi anladıkları için duygusal saldırılara sessizlikle cevap verme stratejisini kullanırlardı. Bazı savaşlar sadece cevap vermediğin için kazanılır. Üç enerjini saklamak karizma yaratır. Bu belki de sessizliğin en büyülü etkisi. Çok konuşan insanlar enerjilerini dışarıya akıtır. Sürekli anlatan, açıklayan, kendini ifade eden insanlar farkında olmadan zihinsel gücünü kaybeder. Ama enerjisini içinde tutan kişi, sadece gerektiğinde konuşan kişi, sessizliği bir zırh gibi taşıyan kişi. Bu dışarıdan bakıldığında gizemli, karizmatik, etkileyici, erişilmesi zor ve güçlü olarak algılanır. Marcus Aurelius'un şu sözü tam da bu duruşu anlatır. Sakin bir zihin, evrenin tüm gücünü içinde taşır. Sessizlik içsel gücü saklar. Saklanan güç ise dışarıdan karizma olarak görünür. Bu yüzden bazı insanlar bir odaya girer ve hiçbir şey söylemeden dikkat çeker. Bu bir fiziksel özellik değildir. Bu bir enerji tutma becerisidir. Stoacıların sessizliği işte bu yüzden büyülüdür. Ne kadar az konuşursan, o kadar çok dinlenirsin. Ne kadar az tepki verirsen, o kadar çok ciddiye alınırsın. Ne kadar az açıklama yaparsan, o kadar çok değer görürsün. Sessiz güç böyle çalışır. Buraya kadar sessiz gücün psikolojik zeminini konuştuk. Şimdi ise işin pratik ustalık kısmına geliyoruz. Şimdi anlatacağım altı stoacı sessizlik kuralı yalnızca seni umursamayan biriymiş gibi göstermez. Aynı zamanda seni daha saygın, daha özgüvenli, daha etkileyici, daha zor manipüle edilen ve daha az yorulan bir insan yapar. Bu kuralları uyguladığında dışarıdan insanlar sana bakıp şöyle düşünmeye başlar. Bu kişi kolay etkilenmiyor. Onu kontrol edemiyorum. Neden bu kadar sakin? Stoacı duruş tam olarak böyle inşa edilir. Hazırsan başlayalım. Birinci kural. Asla ilk tepkiyi verme. Biri seni tetiklemek istediğinde çoğu insan otomatik reaksiyon gösterir. Bağırır, sinirlenir, açıklama yapar, savunmaya geçer. Stoacının farkı şuradadır. Tepki otomatik değildir, bilinçlidir. Biri sana laf soktuğunda veya agresif bir enerjiyle konuştuğunda üç saniye dur, nefes al, gözlerini kırpmadan sakince bak. İşte bu kadar. Bu küçük gecikme karşı tarafın bütün planını bozar. Çünkü insan zihni saniyeden bile kısa sürede şu soruyu üretir.
Neden tepki vermedi? İşte o anda güç dengesi değişir. Bu pasiflik değildir. Bu hakimiyettir. Epiktetos'un dediği gibi, seni öfkelendiren kişi seni yenmiştir. Sen tepki vermezsen kimse seni yenemez. İkinci kural, gereksiz konuşmayı azalt. Stoacıların en temel alışkanlıklarından biri şudur. Az konuş, öz konuş. Çünkü her kelime enerjidir. Gereksiz konuşan insanlar enerjisini saçar, kendini açık eder, düşünmeden söz söyler, kolayca yanlış anlaşılır, daha kolay eleştirilir. Sakin insanlar ise daha gizemli, daha akıllı, daha karizmatik, daha kontrollü görünür. Marcus Aurelius der ki, sadece gerekli olanı söyle ama gerektiğinden fazla söyleme. Bu söz aslında bir zihin disiplinidir. Bir karakter eğitimidir. Bir insan az konuşuyorsa, o insan kendini tanıyordur. Ve kendini tanıyan kişi dünyaya daha sağlam basar. Üçüncü kural. Zorunda kalmadıkça açıklama yapma. Modern çağın en büyük yanılgısı şu. İnsanlar kendilerini açıklamak zorunda hissediyor. Böyle yaptım çünkü. Aslında öyle demek istemedim. Beni yanlış anladın. Öyle davranmamın sebebi. Bir stoacı böyle yapmaz. Çünkü bilir ki açıklama ihtiyacı başkalarına teslim edilmiş bir enerjidir. Gerçek özgüven şu üç cümlede saklıdır. Ben böyle hissettim. Bu bana uygun gelmedi. Bunu yapmamayı seçiyorum. Kısa, net, sakin, savunmaya geçmeyen bir ton. Bu tür açıklamalar saldırıya yer bırakmaz. Açıklama yapmamak, küstahlık değil, öz saygıdır. Dördüncü kural, sessizce geri çekilme taktiği. Biri seni küçümsüyorsa, değersizleştiriyorsa, sınırlarını zorluyorsa, tartışma yok, kavga yok, kanıt sunma yok, duygusal açıklama yok. Sadece yavaşça geri çekil. Bir anda görünmez ol. Aynı gün, aynı saat, aynı davranış rutinini boz. Mesajları azalt, tepkileri kıs, tartışmaların içine girme. Bu taktik insanları çıldırtır. Çünkü insanların çoğu seni provokasyonla çekmeye çalışır. Ve çekemediklerinde kendileriyle yüzleşmek zorunda kalırlar. Sessiz geri çekilme en güçlü saygı kazanma yöntemidir. Çünkü insana sen bana göre değilsin demeden bunu hissettirir. Beşinci kural, acele etmeme kuralı. Zihin acıktığında hemen sonuca koşmak ister. Ben yazdım, neden cevap gelmedi?
Ben hazırım. O neden hazır değil? Neden hızlı olmuyor? Bunların hepsi zihnin paniği ve egonun sabırsızlığıdır. Stoacılar için zaman acele edilmez, zaman yönetilmez, zaman dinlenir. Onlar bilir ki doğru an her zaman aceleden daha değerlidir. Bir mesajı hemen yazmamak, bir tartışmaya anında girmemek, bir karar için bir gece uyumak. Bunlar gecikme değil, hikmettir. Acele edenler hata yapar, sakin olanlar kazanır. Altıncı ve son kural, insanların enerjisini gözlemle ve buna göre davran. Stoacı sessizlik yalnızca susmak değildir. Aynı zamanda gözlem sanatıdır. Biri çok gerginse hemen cevap verme. Biri agresifse onu yansıtma. Biri manipülatifse ona duygusal malzeme verme. Biri seni test ediyorsa taktik açıklama yapma. Biri seni provoke ediyorsa üstüne gitme. Bu davranış seni otomatik olarak üst seviye zihin olarak gösterir. Çünkü çoğu insan karşıdakinin enerjisini takip ederek davranır. Stoacı insan kendi enerjisinin lideridir. İşte bu fark seni karizmatik, çekici, dokunulmaz ve zor çözülen biri haline getirir. Sessiz güç böyle inşa edilir. Umursamamanın gerçek gücü dışarıda değil, içeride başlar. Çünkü hayatta bir kural vardır. Sen olaylardan etkilenmemeye başladığında, insanlar senden etkilenmeye başlar. Bu her ilişkide böyledir. Arkadaşlıkta, iş ortamında, aile içinde, romantik ilişkilerde, sosyal ortamlarda. Hatta hiç tanımadığın bir insanda bile. Stoacılar bu durumu üç temel prensiple açıklar. Ve bu üç prensibi gerçekten anladığında, dış dünya artık seni eskisi gibi sarsamaz. Birinci prensip, olay değil, yorum etkiler. Biri sana kötü bir söz söylediğinde, aslında seni yaralayan sözün kendisi değildir. Aynı sözü bir başkası duyduğunda belki güler, belki ciddiye almaz, belki umursamaz. Demek ki seni etkileyen şey, sözün tonu değil, söylenme şekli değil, hatta içeriği bile değil, zihnindeki anlamlandırmadır. Epiktetos'un öğrettiği temel gerçek budur. Olaylar değil, olaylara yüklediğimiz anlam bizi üzer. Bu yüzden insanlar aynı duruma farklı tepkiler verir. Kimisi panikler, kimisi kırılır, kimisi sessizce güler. Fark olayda değil, fark zihindedir. Bir söz seni incitiyorsa, söz güçlü olduğu için değil, sen o söze güç verdiğin içindir. Stoacılar bu farkındalıkla yaşar. O yüzden kolay kolay sarsılmazlar. Çünkü kendi değerlerini dış dünyanın düşüncelerine teslim etmezler.
İkinci prensip, duygusal mesafe eşittir saygı mesafesi. Duygusal mesafe soğukluk değildir. Duygusal mesafe duvar örmek de değildir. Duygusal mesafe kendine ait bir iç dünya kurmak demektir. Bu dünyaya herkes giremez. Herkes dokunamaz. Herkesin sözleri seni etkileyemez. Sen kendine bu mesafeyi verdiğinde insanlar farkında olmadan seni daha çok ciddiye almaya başlar. Daha az sınamaya başlar. Seni daha az manipüle etmeye çalışır. Söylediklerini daha fazla dikkate alır. Duruşuna daha çok saygı duyar. Çünkü artık kolay erişilebilir bir enerji değilsindir. Kendini ucuza vermiyorsundur. Her duyguya anında teslim olmuyorsundur. İnsan zihni şu şekilde işler. Ne kadar ulaşılması zorsa o kadar değerlidir. Bu yüzden duygusal mesafesi olan insanlar genellikle daha çekici, daha etkileyici, daha saygın, daha büyük görünürler. Senin sessizliğin, senin uzaklığın, senin sakinliğin. Sen fark etmesen bile karşı tarafın zihninde seni büyütür. Üçüncü prensip. Kontrolün sende olduğu yer, tepki vermemek. Bu bölümün en güçlü noktası tam burasıdır. Hayatta iki tür tepki vardır. Bir, otomatik tepki, egodan gelir, kontrol kaybıdır. İki, seçilmiş tepki, bilinçten gelir, kontrollü güçtür. Stoacılar der ki, tepki yoksa kontrol sendedir. Tepki varsa kontrol karşıdadır. Bu çok sert ama çok doğru bir gerçektir. Birinin seni öfkelendirmesine izin verdiğinde, birinin seni tetiklemesine izin verdiğinde, birinin seni savunmaya zorlamasına izin verdiğinde, aslında ona şunu söylemiş olursun: duygularım senin elinde. Epiktetos bu yüzden şöyle der: seni öfkelendiren kişi seni yenmiştir. Çünkü öfkeyle tepki verdiğin an zihnin bulanır, mantığın kapanır, enerjin dağılır, kontrol karşıya geçer. Ama tepki vermezsen güç sende kalır, karşı taraf yorulur, oyun bozulur, seni manipüle edemez, saygı dengesi sana kayar, tepki vermemek pasiflik değildir. Bu ustalık seviyesidir. Bu duyguların efendisi olmaktır. Bir insan tepkisini kontrol edemiyorsa asla seni kontrol edemez. Umursamamak bir tavır değildir.
Bir alışkanlık ve bir zihin disiplinidir. Stoacılar için umursamazlık, duyguları bastırmak değil, duyguların kölesi olmamayı seçmektir. Ve bu duruş ancak günlük küçük pratiklerle inşa edilir. Şimdi sana Stoacılar tarafından kullanılan beş kısa ama etkili uygulamayı vereceğim. Bu alışkanlıkları düzenli olarak yaptığında zihnin kendi kendine sakinleşir, kontrol hissin güçlenir ve doğal olarak umursamaz görünmeye değil, gerçekten özgür olmaya başlarsın. Kağıt ve kalem alıp mutlaka not al. Hazırsan başlıyoruz. Birinci pratik, sabah sessizliği. Uyandığın ilk saat günün yazgısı gibidir. Bu yüzden kimseyle konuşma, bildirimlere bakma, mesajlara cevap verme, sosyal medyayı açma, kaotik dünyaya kapılarını hemen açma. O ilk saat sadece senin olsun. Kendi zihninle baş başa kaldığın o sessiz zaman dilimi farkında olmadan sana şunu öğretir. Ben dış dünyanın kontrolünde değilim. Bu, stoacılığın temelidir. Zihni önce kendi sesine alıştır. Sonra dünya zaten seni daha net duyacaktır. İkinci pratik. Gereksiz açıklamaları kısalt. Hayatındaki pek çok enerji kaybı, gereksiz açıklama yapma ihtiyacından gelir. Bir şey söylediğinde veya yaptığında hemen, aslında şöyle demek istedim, yanlış anlama, neden böyle davrandığımı anlatayım diyorsan, farkında olmadan güç veriyorsun. Bunun yerine stoacı netliğini kullan, böyle hissettim. Bu cümle kısa, sade ve güçlüdür. Savunmaya geçmez, açıklama yapmaz, karşı tarafa enerji vermez. İzleyici bu cümleyi duyunca şunu hisseder. Bu kişi kendinden emin. Üçüncü pratik. Tartışma yerine göz teması kur. Bir tartışma çıkmak üzere olduğunda çoğu insan ya bağırır, ya kendini savunur ya da geri çekilir. Stoacı böyle yapmaz. Bir tartışma anında cevap verme, savunmaya geçme. Uzun açıklamalar yapma. Sadece gözlerine bak. Hiçbir şey söylemeden, hiçbir mimik vermeden sadece bak. Bu insanın saldırı enerjisini saniyeler içinde söndürür. Çünkü karşı taraf beklediği tepkisel kaosu alamaz. Sessizlik, öfkeyi bile eriten bir güçtür. Dördüncü pratik, yirmi dört saat kuralı. Özellikle duygusal bir mesaj geldiğinde aşk, ilişki, aile, tartışma, kırgınlık, hemen cevap verme. Çünkü duygusal bir mesaj, anlık tepkiyi tetikler ve neredeyse her zaman pişmanlıkla sonuçlanır.
Stoacı yaklaşım şöyledir. Bir karar vermeden veya bir mesaj yazmadan önce yirmi dört saat bekle. Bu süre içinde duygular sakinleşir, düşünceler netleşir, egonun sesi kısılır, mantığın sesi yükselir. Zaman senin lehine çalışan bir müttefiktir. Zihnin değil, zamanın karar vermesine izin ver. Beşinci pratik, sessiz yürüyüş. Stoacıların en ünlü günlük ritüellerinden biri sessiz yürüyüştür. Hiç müzik olmadan, hiç telefon olmadan, hiç konuşmadan, sadece adımların ve nefesin, bu yürüyüş zihninin üzerinden duyguları adeta bir sis gibi çeker. Duygular çözülür, düşünceler berraklaşır, zihin hafifler. Sessiz yürüyüş bir meditasyon değildir, zihinsel temizliktir. Ve gerçek umursamazlık işte bu temiz zihinden doğar. Bu beş pratik, Stoacı sessizliğin temel yapı taşlarıdır. Uyguladıkça fark edeceksin. Daha az tetiklenen biri oluyorsun. Daha az konuşuyorsun ama daha çok ciddiye alınıyorsun. Daha az açıklıyorsun ama daha çok anlaşılmaya başlıyorsun. Daha az tepki veriyorsun ama daha çok saygı görüyorsun. Çünkü sessiz güç, küçük alışkanlıkların sonucudur. Bugün konuştuğumuz şey sadece cool görünme taktikleri değildi. Bu sadece sessiz kalmak veya tepki vermemekle ilgili bir videoda değildi. Bugün seninle birlikte hayatı yönetme biçimini konuştuk. Zihninle olan ilişkini, enerjini nereye harcadığını, kendini nasıl koruyup nasıl güçlendireceğini ve insanların davranışlarının senin içsel duruşuna göre nasıl şekillendiğini. Çünkü umursamıyormuş gibi görünmek, aslında gerçekten doğru şeyleri umursamaya başlamak demektir. Kendini, zihnini, duygularını, enerjini, duruşunu, onurunu. Bunları koruduğunda zaten otomatik olarak sessiz güç haline gelirsin. Stoacıların en büyük öğretisi şudur. Dünya gürültülü olabilir ama zihin sessiz olduğunda hiçbir şey seni sarsamaz. Bugün burada kendi sessizliğini bir zayıflık değil, bir ustalık, bir zırh, bir karizma haline getirmeyi öğrendin. Eğer bu yolculuğa devam etmek, zihninin derinliklerine inmek ve kendinin daha güçlü bir versiyonuna ulaşmak istiyorsan, kanaldaki diğer videolara mutlaka göz at. Bu kanalda öğrendiğin her şey seni daha güçlü, daha dengeli, daha özgüvenli, daha stoacı bir zihne sahip biri yapmak için var. Stoacı Mentor'a abone olmayı unutma. Çünkü burası, kendini geliştirmek isteyenlerin, zihnini güçlendirmek isteyenlerin, sessiz ama sarsılmaz bir duruşa sahip olmak isteyenlerin buluşma noktası.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutma, sessiz olan her zaman en derinden konuşur.